Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte bir beş voltluk, yani beş volta düşürücü sabitleyici regülatör yapacağız arkadaşlar. Ama videomuzun ana konusuna giriş yapmadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar yaklaşık e, bilenler biliyor zaten. bir bir buçuk yıldır kadar YouTube'a video paylaşıyorum, içerik paylaşıyorum. Elektronikle alakalı, e, tamirat, tadilatla alakalı, böyle bataryalarla falan bu tarz videolar paylaşıyorum. Eminim aranızda e, birçok kişinin bunlar hoşuna gidiyordur benim gibi. Yani benim gibi elektronikle uğraşan çok kişi vardır diye düşünüyorum. E, artmasını da isterim daha doğrusu. E, arkadaşlar yakın zamanda bin aboneye ulaştım. Yani dün sanırım bin, tam bin abone olduk. E, bunun için herkese çok teşekkür ediyorum. Yani abone olan olmayan herkese, destek olup olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izlemeniz e, ve like atmanız benim diğer videoları e, zevkle çekmeme gerçekten yardımcı oluyor arkadaşlar. E, yani bunun için tek-, tekrardan teşekkür ediyorum diyerek videomuza girmek istiyorum. Bugün arkadaşlar e, beş voltluk bir regülatör yapacağız. E, düşürücü regülatör olacak. Yükseltici regülatörleri sonraki videolarımızda yapmayı düşünüyorum ilerleyen videolarda. Inverter gibi ama D C D C olacak. Neyse, biz bugün D C D C düşürücü yapacağız. Sanırım, e, sanırım diyemeyeyim arkadaşlar. Birazdan söylerim zaten öğrendikten sonra, hatırlamıyorum şu an. Biz, e, on iki voltu beş volta sabitliyoruz arkadaşlar. Yani altı ile on iki volt arasındaki voltajı yani düzenli olarak beş volta sabitleyebiliyoruz. Bunu nasıl projelerinizde kullanabilirsiniz? Mesela ben bunu size nasıl söyleyeyim? Ben, ben mesela şu an bir araba projesiyle uğraşıyorum. Uzaktan kumandalı araba arkadaşlar, yarış arabası. E, mo-, içindeki motor on iki voltla çalışıyor ama alıcımız beş voltla çalışıyor. Hem motoru hem de alıcıyı aynı anda beslemek için, ya alıcı da bu arada Arduino ve N R F yirmi dört, onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. E, Arduino'yu beslemek için arkadaşlar beş volt gerekli. on iki volt Arduino'ya zarar verebilir uzun vadede. Yani on iki voltla çalışıyor ama bunlar klon olduğu için sıkıntı çıkartabilir. O yüzden on iki voltu beş volta düşürmek en mantıklısı. Yani bu tarz projelerinizin hepsinde düşük akım gerektiren, e, beş volt ve düşük akım çalışan bütün projelerinizde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar cihazımızdan, yani yapacağımız devre modülünden yaklaşık bir ampere yakın a-, akım çekebilirsiniz. E, akımını arttırmak isteyenlerse direkt paralel olarak şuradaki yetmiş sekiz sıfır beş regülatörümüzü arkadaşlar paralel bir şekilde birkaç tane daha bağlayabilirsiniz. E, diyorum ve şöyle, e, bağlantı şeması hazırladım arkadaşlar. E, bir A dört kağıdına çizdim. Çizimim çok iyi olmasa da artık, e, devrenin mantığını anlatacak, anlatabilecek kadar idare edecek, idare eder diyelim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yetmiş sekiz sıfır beş regülatörümüz var. Bu arada bu regülatörün civarı, e, fiyat civarı arkadaşlar iki, iki buçuk lira falan fiyat bandı. İnternetten, Çin'den alırsanız çok daha ucuza gelir, toplu bir şekilde alırsınız. E, ki tavsiye ederim toplu almanızı çünkü çok işe yarayan bir proje. Hayat kurtarıyor yani, e, devre. Yani entegre, yani entegre olarak geçiyor. Arkadaşlar bakın üç adet çıkışımız var. Aynı MOSFET ve transistörle benziyor. Bakın şuradan trans, e, yetmiş sekiz sıfır beş regülatörümüzün ön yüzü, yani yazı yazan yüzü bize dönükken En soldaki bacağın arkadaşlar, bu arada orta bacağı ortak eksi yani ground bacağı arkadaşlar. Çıkışımız ve girişimiz bakın şurada gördüğünüz gibi ortak. Ee, ground, ground e, ortak bacağımız yani orta tarafımız en soldaki bacağımıza artı on iki volt veya altı volttan on iki volt aralığında bir voltaj verebiliyoruz arkadaşlar. Bu arada on beş volt da verebiliyorsunuz sanırım. Ama siz yine on iki volttan fazla vermeyin. Ne olur ne olmaz. Çok güvenilir olmaz yani. Ee, bu şekilde arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Artı girişimizi on iki volt artı girişimizi en soldaki bacağımıza veriyoruz. Orta eksi girişimizi zaten en ortadaki bacağımıza veriyoruz. Çıkışımızı da aynı şekilde en sağdaki bacaktan alıyoruz. En sağdaki bacağımızdan artı çıkış alıyoruz. Eksi çıkışımızı da zaten ortadan alıyoruz arkadaşlar. Ben bunu toplu durması için, bir modül haline gelebilmesi için şöyle küçük bir delikli plak, e, pertinaks üzerine yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki kondansatörün amacını sorarsanız buradan çıkan beş volt arkadaşlar hafif bir parazitli çıkıyor. Yani dalgalı çıkıyor arkadaşlar. dört doksan beş beş arasında gidip geliyor. En ufak bir akım çekmenizde voltaj dört buçuk, e, dört volt civarına düşüyor. Bu dengeyi korumak için arkadaşlar e, voltajı hiç fark etmez. Zaten kondansatörlerdeki voltaj ne ifade eder? Katlanabildiği voltajı, voltajı ifade eder. Yani burada bin voltluk kapasitör bile kullanabilirsiniz. Bu hiç fark etmez. Bizim için önemli olan mikrofarad değeri. Ben on mikrofaradlık bir kapasitör kullanacağım. Siz kırk yedi mikrofarad da kullan-, mikrofarad da kullanabilirsiniz. Ama kapasitesini çok yükseltmeyin, yoksa size voltaj bırakmaz. Bütün hepsini kendisi çeker. Ee, şimdi arkadaşlar biraz çok konuştum, kusura bakmayın. Şimdi şöyle videomuzdan hemen, e, yapım aşamamıza geçelim arkadaşlar. İlk olarak ne yapacağımızı söylüyorum şuradan. E, kondansatörü kaybetmişim. Heh, kondansatörümüz de burada. Şöyle odaklayalım. elli volt on mikrofaradlık bir kondansatörümüz var. Tavsiye edilen değer böyle. Şimdi ben delikli pertinaks üzerine şöyle entegremizi yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle yatıracağım bükerek. Şöyle iyice yerleştirelim. Derli toplu olsun. Ben kablo kalabalığını sevmiyorum. Açık devre yapmayacağız bu sefer. Bakın üç adet bacağımız e, ortadan çıktı arkadaşlar. Şimdi e, kondansatörümüzü de bunun hemen çıkış, yani bakın sağdaki bacağına çıkış bacağımız sağdaki bacağıydı. Kondansatörümüzün artısını eksisini nasıl ayırt ediyorduk? Kondansatörümüzün yanında çizgi çizgi olan yer eksi, e, bu şekilde olan yeri ise artı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Artı olan yerimizi, artı olan e, kondansatör bacağımızı regülatörümüzün e, en sağdaki yani artı çıkışına bağlayacağız. Eksimizi de ortak olan ground yani eksiye bağlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben hemen bu bağlantıyı gerçekleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde ne yaptım ben? Hemen bakın göstereyim. Ee, entegremizi arkadaşlar yatırdım şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar yetmiş sekiz sıfır beş entegremizi yatırdım ve plaketimizin arka kısmındaki çıkışlarından bakın. Şurayı takip ediyoruz. En sağdaki çıkışımız beş voltu aldığımız bölümde arkadaşlar. Yani çıkış bacağımızdı. Ben ne yaptım? O çıkış bacağını şu tarafa doğru büktüm. Yani boş olan tarafa doğru büktüm. Aynı şekilde ortak eksi olan bacağımızı da şu şekilde büktüm. Kondansatörümüzün bacaklarını da bakın artı eksi olmak üzere bu aynen şu şekilde paralel bağladım. Gördüğünüz gibi bir tane bacağımız boşta kaldı. Bu bacağımız ise arkadaşlar e, ground, yani şey pardon ground demişim. E, on iki voltun artı kısmı vereceğimiz kısım arkadaşlar. Bakın gayet basit bir bağlantısı var. Şimdi şöyle hatta kameranın önünde yapayım, hiç videoyu durdurmayayım, şöyle basit bir şey zaten. Şöyle arkadaşlar on iki volt bu girişimiz arkadaşlar, on iki volt girişimiz. Burayı yamulttum. Şöyle birazcık lehim alıyorum arkadaşlar makinamızın ucuna. Evet, lehimimizi sürdük. Şimdi şuradan iki adet artı ve eksi, yani kırmızı ve siyah kablosu alıyorum arkadaşlar. Bakın eksi kablomu, yani siyah e, olan giriş kablomu orta bacağımıza, yani e, yetmiş sekiz sıfır beş entegremizin arkadaşlar orta bacağına şu şekilde ters çevirdiğimde orta bacak şuraya denk geliyor. O kısma lehimliyorum arkadaşlar. Şuradan hemen e, çıkışımızı alacağım. Bu arada kabloları önceden lehimleyin arkadaşlar. Lehim sürün kablolarınıza. Yoksa lehimleyemezsiniz e, plaket üzerine. Gördüğünüz gibi eksi kablomu bağladım. Şimdi de artı kablomu bağlayacağım. E, şuradan artı kablomu da alıyorum. Şöyle artı kablomuzda bakın geriye doğru büktüm, bükmüş olduğumuz e, MOSFET, MOSFET diyorum ya, benzerlikten dolayı pardon arkadaşlar. E, entegremizin en soldaki, yani şu geriye doğru büktüğümüz bacağına da artı girişimizi veriyorum arkadaşlar. Evet. Şu an girişimiz hazır arkadaşlar. Devremiz de bitmiş durumda aslında. Çok basit bir devre oldu. Maliyeti yaklaşık iki iki buçuk lira, iki iki buçuk liralık bir voltaj regülatörü yapmış olduk kendimize. Şimdi çıkışımızı da şuradan alacağım. Bakın. Dikkatli bakın buraya. Eksimizi yine aynı bakın. Giriş eksimizin olduğu yerden alıyorum. Şu şekilde birazcık lehim sürelim makinamızın ucuna. Şöyle beş volt çıkışımızın eksisini almış oldum. Artı çıkışımızı da nereden alacağım? Bakın tekrardan ters çeviriyorum plaketimizi. Ee, entegremizin en sağdaki bacağı, yani arkadaşlar e, çıkış bacağımız. Buradan da Artı çıkışımızı alıyorum ve devremiz bitmiş olacak. Şimdi test ve ölçüm işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devremiz bitmiş durumda. İsterseniz bunun üzerine elektrik bantıyla, isterseniz de e, makaron gibi bir şeyle yalıtabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim. Eğer giriş kısmını karıştırıp bakın giriş kısmına, e, voltaj giriş kısmına bir işaret koymanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer çıkış kısmına giriş e, yani on iki volt verirseniz entegremiz yanıyor arkadaşlar. Boşuna bir entegre çöp atmaya gerek yok. Buraya bir işaret koymanızı tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi şimdi e, ölçüm işlemlerine geçiş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, şu şekilde gösteriyorum. on iki voltluk bir akümüz var. Bu şarjlı matkabımızın aküsü. Bir tane multimetremiz var. Şimdi e, test yapıyorum hemen. Voltaj testi. Bu arada bakın hemen şöyle ölçüyorum çıkışlarının e, kaç volt verdiğini. Şurada sıfır nokta elli bir yazıyor arkadaşlar. Siz o elli bir sıfır yani yarım volt gösteriyor aslında ama beş volt gösteriyor. Onun sebebini hemen açıklıyorum. Bunun üzerine ben e, bir şey olmuştu arkadaşlar. Bunun kalibrasyonu bozuldu galiba ya da bir yerinde bir problem var. Voltajları sıfır nokta e, olarak gösteriyor. Yani yarımmış gibi gösteriyor ama ölçümü tabii ki de doğru yapıyor. Şöyle bakın girişimizi gösteriyorum. Bakın eksimiz, eksi çıkışımıza şöyle değdiriyorum. Bakın artı girişimize değdireceğim. on iki volt yazacak. Gördüğünüz gibi on bir nokta bir voltluk bir e, voltaj var girişimizde. Akümüzde hafif bitmeye başlamış. Onu ben bir şarj edeyim. Bu arada iyi oldu. Çıkışımızda dokunduruyorum. Bakın çıkışımız ise beş volt. Devremiz gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Ee, yap, yapabilirsiniz. Güzel kullanışlı bir modül olmuş oldu. Ee, arkadaşlar yine tekrardan teşekkür ediyorum. Beni bin abone ulaştırdığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar daha da fazla videoların hızlı gelmesini ve e, videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz ve destek olmak isteyen olabilirse de like atarsa çok sevinirim.